Evet arkadaşlar, Sasalı Doğal Parkı'ndayız. Fil bize yanaştı. Sanki böyle elini uzatıyormuş gibi. Tabii o da hortumunu uzatıyor. Görüyorsunuz. Buradaki kalan otları yiyorlar. Çok güzel bir görüntü. İlk defa bir file bu kadar yaklaştım. Bunlar daha önce üç taneydiler. Tabii bir tane de yavrusu büyümüş. Şu an dört tane oldular. Gerçekten güzel bir görüntü. Fil de en sevdiğim hayvanlar içindedir. Bunlar Asya filleriymiş. Görüyorsunuz, hortumunu kaldırarak geldi. Şu herhalde en büyükleri. Bunlar da yavruları. Selamünaleyküm. Merhaba. Hangi dilde? How are you? Otları yiyor. Oh. Oh. Süpürüyor otları, ne güzel. Hepsini yiyor. Tam bir temizleme ve öğütme makinesi. Oh, onu da indirdi mideye. Oh, en büyükleri geldi. Bana da ver, bana da ver diyor. Hortumunu uzattı ona. Sen de mi istiyorsun? Kalmadı artık. Park görevlisi hepsini aldı. Ve filleri baş başa hayatlarında bırakıyoruz. Teşekkürler.